Alıyor da çok çok oraya doğru duruyor yani.
Tam sıkıntı yok. Hepinize merhaba. Bugün size Xiaomi Mi Note on'un incelemesini yapacağım. Bu inceleme tabii çok detaylı olacağı için kamera performansını bir sonraki videoya saklayacağım. Burada sadece genel olarak telefonun bir arayüzüne bakacağız. Arayüz performansına bakacağız. Ee, bir iki oyun oynayacağız. Oyun testi yapacağız. Ee, oynadığımız süre zarfında şarj durumu nasıl olacak ona biraz değineceğiz. Bunun yanı sıra hızlı şarj özelliği mevcut telefonda. Kendi stok adaptörüyle ne kadar bir sürede hızlı şarjımızı sağlayacak, onun da bir tespitini yapıp genel değerlendirmeyi aldıktan sonra telefonumuzu sizlerin beğenisine sunacağız arkadaşlar. Kardeşime e, yaklaşık bir iki hafta oldu değil mi? Rejicim konuş.
Aynen.
iki hafta oldu değil mi? Yaklaşık bir iki üç hafta oldu. iki üç haftadır da telefonu beraberce bir deneyimledik Emir'le. Fiyatına göre gerçekten çok başarılı bir alet. Öncelikle onu söyleyeyim. Özellikle şu kameralar var ya, şu hayvani kameraları efsane. Özellikle yüz sekiz megapiksel oluşu telefonu üst seviyelere kadar çekiyor şu an. Baktığınız zaman e, Samsung S yirmi Ultra'da da benzer bir kamera mevcut. O telefonun fiyatı şu an on iki bin lira, on iki bin beş yüz lira bandında. Bu telefon sadece, biz kaç aldık bunu? üç bine mi?
Aynen. Bir de o yurt dışı olarak yani.
Ha, üç bine aldık bunu, yurt dışı cihazı falan filan. Orada ufak detaylar var. Onları da ilerleyen dakikalarda belirtiriz arkadaşlar. üç bin lira nerede? on iki bin beş yüz lira nerede? Yani ikisi de Rejiciğimin de söylediği gibi dört adet şu telefondan alıyorsunuz.
Dört tane
Nereden baksanız kamera konusunda gerçekten e, beni tatmin etti. Ama tabii ki ufak tefek e, detayları var. Bunları da ek yazılımlarla üstesinden gelebildik. Bunların da ilerleyen videolarda size detaylarından bahsedeceğim. Kutu bayağı bir kallavi kutu, yani böyle eşek gibi, küçük bebek mezarlığı gibi bir kutu. İçerisinden çıkanları biz çıkardık zaten. Kutunun hiç içerisini açmıyorum. Kafa karışıklığına sebep yok. Telefonumuz çıkıyor. Bir adet kılıfı çıkıyor. Şöyle göstereyim hemen. Bir adet kılıfı çıkıyor, şeffaf. Onun yanında şöyle yine hayvani bir adaptörü mevcut. Bu da maşallahı var. Kaç miliamper bu?
otuz var.
Bu da otuz wattlık bir güç sağlıyor bize. Bu da eşek gibi. Tabii şunun da ben Type-C çıkışlı olmasını isterdim. Daha hızlı veri aktarımı, daha hızlı bir e, batarya dolumu bize sunacaktır ama buradan da bizi tatmin etti yine U S B e, klasik uçlu çıkışımız. Yine bir diğer bir tarafı da telefona bağladığımız girişte U S B Type-C arkadaşlar, bilginiz olsun.
Geleneksel U S B de artık kalksın ya. Onlar da Type-C'ye geçsin. Ee, şimdi arkadaşlar şundan bahsedeceğim. Size bizim cihazımız Aura Green olarak geçiyor. altı gigabayt RAM'li, yüz yirmi sekiz gigabayt da hafızası bulunuyor. Bizdeki global versiyonu, bir de bunun yanında Çin versiyonu mevcut değil mi Rejicim?
Evet, C C dokuz
Çin versiyonunda e, bant, bazı bantları e, desteklemediği için ülkemizde çekimde sorun yaşayabilirsiniz. Kesinlikle alacaksanız globali tercih edin. Direkt biz I M E I kayıt işlemiyle vesaire bu telefonu e, almış bulunduk. iki yıl garantili cihazlar dört bin sekiz yüz, dört buçuk, beş bin lira civarında. Pro'ları kaç para? altı bin var mı?
beş buçuk altıya yakın.
Pro'ları da altı bine yakın. E, gerek yok bence. Bu şekilde bize üç bin liraya falan denk geldi. Gayet e, tatminkar bir fiyatta aldık. O yüzden e, beş bin liraya çıktığınız zaman, bu telefonu alacağınız zaman beş bin liraya kadar bir limitiniz varsa orada işler değişiyor arkadaşlar. beş bin lira bandında çok daha iyi telefonlar geliyor ki Apple'da son dönemde bir atak yapılacağı söz konusu. iPhone dokuzu çıkaracak, dokuz Plus'ı çıkaracak. Orada da yine bu fiyat bandı dört bin beş bin lira bir banda gelecek. Ortalık bayağı bir kızışacak. beş bin liranız hazırda varsa biraz daha bekletin derim ben. Yeni çıkan iPhone'larda bir bakalım, bir değerlendirelim. Ama bu telefona üç bin liraya da erişim sağlayabiliyorsunuz. I M E I kaydı vesaire, onları ilerleyen videolarda da size bahsedeceğim. Cihazımızın altı nokta kırk yedi inç bir ekranı var. Full H D Plus AMOLED bir ekran arkadaşlar. Gayet doygun. Bana gayet yeterli geldi. Ekran kalitesi, renk kalitesi gerçekten çok hoş ve dolu dolu. üç yüz doksan sekiz P P I bir piksel yoğunluğu mevcut. Amiral gemilere yaklaşır bir piksel yoğunluğu da mevcut. beş bin iki yüz altmış miliamper bir bataryası var. Devasa bir batarya. beş bin miliamper. Bir günü çok rahat çıkartıyor. Zaten, e, sizlere ekran sürelerinde bunun birazdan da paylaşırız arkadaşlar. E, yaklaşık on on iki saatlik bir yoğun kullanım bize sunuyor. Bir gününde fazlasıyla çıkardığını söyleyebilirim. Tabii ki Android ekosisteminde arka planda birçok uygulamada çalıştırdığı için beş bin miliamperlik bir batarya konumlandırması da gayet bana göre çok yerinde olmuş. Fazlasıyla yeten, dolu dolu, hiçbir sıkıntı çıkarmadan bir günü tamamlamanızı sağlayacak bir batarya arkadaşlar. üç buçuk milimetrelik jack girişi de var. Öyle yok jack yok, o yok, bu yok, ay benim kulaklığıma dönüştürücü lazım derdi de yok. üç buçuk milimlik jack olması gerçekten çok artı bir özellik. Telefonda su geçirmemezlik özelliği yok. I P altmış yedi veya I P altmış sertifikalık bir durum yok. Telefon tamamen su geçiriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Suya, toza herhangi bir dayanıklılığı söz konusu değil. Aman alayım da suya sokayım, suya dayanıklılık sertifikası vardır diye düşünmeyin. Aklınızda bulunsun. Cihazın önü ve arkası tamamen cam arkadaşlar. Yan tarafı da alüminyum alaşımla Kaplanmış. Hissiyatı gayet premium, güzel. Yani benim kullandığım X S Max'ten herhangi bir eksik kalır yanı mevcut değil, bilginiz olsun. Kullanılan Yonga seti arkadaşlar Snapdragon yedi yüz otuz G chipsetini kullanıyor. altı gigabayt RAM'i mevcut. Tabii ki fiyatına göre arkadaşlar bu Yonga seti çok küçümsenecek bir Yonga seti değil. Ee, orta, orta üst düzey bir Yonga seti mevcut. Fiyatına göre ki özellikle gayet tatminkar bir chipset kullanılmış bu aşamada. Yine dediğim gibi altı gigabayt RAM'i mevcut. Bu da fazlasıyla cihazımız için yeterli. yüz yirmi sekiz gigabayt'ta bir depolama alanımız mevcut arkadaşlar. Grafik işlemci tarafında da Adreno altı yüz on sekiz bir grafik işlemcimiz mevcut arkadaşlar. Hiç sıkıntı, hiçbir endişe duymayın. Call of Duty, P U B G Mobile orta veya yüksek seviyelerde fazlasıyla güzel performans çıkarabilecek bir yonga seti ve grafik birimi mevcut. üç bin liraya efsane işler çıkartıyor. Özellikle paneli, renk doygunluğu, piksel yoğunluğu muazzam. üç bin liraya göre muazzam bir kalite ve performans bizlere gösteriyor ki kamera konusunda şu anlık hiç değinmiyorum. Kamera için apayrı bir video, apayrı detaylı bir inceleme yapacağım. Hemen bundan sonraki videoda telefonun tamamen şu gördüğünüz baby'silere hitaben bir video olacak arkadaşlar. Aklınızda bulunsun.
Ana kameramız yüz sekiz megapiksellik ultra yüksek çözünürlüğe sahip, yirmi megapiksellik ultra geniş açılı diğer bir kamera, iki megapiksellik makro kameramız mevcut, on iki megapiksellik portre kameramız ve son olarak beş megapiksellik telefoto kameramız cihaz üzerinde bulunmakta arkadaşlar.
Sizlere ufak tefek detayları da verdiğimize göre telefonu bir masamıza yatıralım. Bir arayüzünde performansa bakalım, oyun oynayalım, biraz telefonu ısıtalım. Şarj kaçtan kaça geldi onlara bakalım. Bir de dolum süresine sıfırdan kaça cihazımız şarj oluyor, onu da ele aldıktan sonra bir değerlendirme yaparız. Videomuza yavaş yavaş sonlandırırız arkadaşlar. Cihazımızı masaya yatırdık. Bir arayüz performansına ufaktan başlayalım. Orijinal kablonun ayırt edebileceğiniz hususu şurada. Bakın üç A yazıyor. Gördüğünüz gibi çakmalarında bu ibare yokmuş. Hızlı şarj konusunda sıkıntı çekersiniz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Sonra vay abi benim telefonum bu kadar hızlı şarj etmiyor vesaire demeyin. Buna da değindikten sonra hop cihazımızı bir geçelim. Parmak izi arkadaşlar iOS cihazlara kafa atabilecek bir cinsten gayet hızlı bir şekilde çalışmakta. Herhangi bir takılma vesaire yok. Ekranın altından yıldırım hızıyla okuyor. Elimi buraya koydum ki Face I D çalışmasın diye. Yüzümü tanıyıp da açabiliyor. Birazdan onu da göstereceğim. Şöyle son kez gösterelim. Evet şimdi bakın. Gerçi beni görmedi. Şöyle yapalım. Hop. Gayet stabil. Gayet hızlı. Çok iyi. Hop.
Arada bir takıldı. Çok seri. Ama tabii ki bunda bir güvenlik açığı vardı. Birkaç hafta önce bir yama yayınladılar arkadaşlar. Şimdi Face I D o kadar dandik algılıyor ki bir kere tutuyorsunuz yüzünüze, fotoğrafınızı çekiyor, bitti diyor. Tanımlanma işlemi tamamlanmıştır diyor. Biz daha sonra benim galerideki bir fotoğrafımı koyduk. Telefona tuttuk şöyle. <laughs> Direkt ekran kilidini açmaya çalıştı. Az önce bunu denedik ama tabii ki ekranı açmadı. Ee, büyük ihtimalle güvenlik güncellemesiyle onun önüne geçtiler. Şu an fotoğrafı kameraya gösterdiğinizde telefonun kilidini açmıyor arkadaşlar. Ama bundan bir önceki sürümde bu açık mevcuttu. Bu da e, aslında hoş bir durum değildi. Bunun da altını çizeyim ama e, dediğim gibi bu konuyu fixlediler. Herhangi bir problem yok. Şimdi şöyle arka plandaki uygulamalarımızı bir kapatalım hemen. Şu an cihazımız bomboş. Şuradan belleği de bir temizleyelim. Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Kameramızdan başlayalım. Şöyle kamerayı anında açtık. Hatta bir ön kamerayı açalım. Çevirelim. Görüyorsunuz. Çekimimizi de X S Max ile yapıyoruz. Hemen oradan bir tarayıcımıza geçelim abi. Donanım Haber'de kardeşim ilgili konuları takip ediyor. Tarayıcı hızında herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle açayım ben. Xiaomi Mi Turkey açayım mesela. Tabii ki korona sebebiyle herkes evde olduğu için internetimizde de bir hayli yoğunluk mevcut arkadaşlar. Gecikmeler internet hızımızdan ötürüdür. Bilginiz olsun. Tarayıcı on numara. Zaten bu Google Chrome. on numara beş yıldız. Herhangi bir takılma donma yok. Tarayıcı performansı beni gerçekten bir Safari edasıyla tatmin ediyor. Herhangi bir sorun yok. Şöyle arka plana biraz yükleme yapalım. WhatsApp'ı açalım. Çakal. Buna da şifre koymuş. Bu da güzel. Tamam. Facebook'u açalım. Görüntüde de dalgalanma mevcut. Büyük ihtimalle ekrana bu yansıyacaktır. Şöyle bir klavye performansına bakayım ben. Herhangi bir klavyede takılma yok. Bu Google'ın bu arada e, kendi klavyesi. Stok olarak da geliyor. Tamam Cardozo. Biz bunu ilk kurulum yaptığımızda arkadaşlar birkaç sorun yaşamıştık. Ee, sorunumuzun yaşama sebebi de çok hassastı. Mesela şöyle teyit bile geçsen basılı tutmuş gibi hemen algılayıp Ş'ye falan tıklayabiliyordu kendiliğinden. Klavyenin ayarlar kısmından da bunun hassasiyetini siz düşürebilirsiniz. Bunu geçtik. Bir Instagram'a bakalım. Arkadaşlar Android cihazlardaki en büyük sorun teşkil eden Instagram'dır. Henüz tam anlamıyla bir stabillik mevcut değil. Eğer iOS cihazları da kullandıysanız Instagram uygulamasını.
Ben bunun farkını bir hayli fazla yaşıyorum. Özellikle story modlarında video çekerken ve story paylaşırken görüntüde böyle çok bir bulanıklaşma veya video performansında e, sesin daha geride kalması, video kalitesinde birkaç sorun ortaya meydana geliyor. E, ama bu S yirmi Ultra'da da aynı, e, S yedide de aynı, Xiaomi'nin en birincil telefonunda da aynı, amiral gemilerinde de aynı. Bu konu sürekli benzerlik gösteriyor. Bu Instagram'ın suçu arkadaşlar. Kesinlikle Android dünyasındaki cihazların değil. Stereo hoparlör desteği yok. Sadece şu alttaki ses kanal çıkışından sesi alıyoruz ama sesi gayet tatminkar. Herhangi bir sıkıntı seste de mevcut değil. Ama tabii ki stereo olsaydı hem alttan hem üstten daha da güzel olurdu arkadaşlar. Şöyle bir tab'e bakalım. Müşterimiz vesaire, mesajlar uygulaması. Onda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle arayüzler arası bir geçiş yapalım. on numara. Tarayıcıyı açalım. Evet, şöyle bir ufak çökme olabiliyor arkadaşlar. Mesela iOS tarafında bu denli çökmeler mevcut değil. Bir önceki videolarımıza bakarsanız siz de farkına varırsınız arkadaşlar. Uygulamalarda tarayıcıda özellikle tekrar açma durumu söz konusu olabiliyor. Instagram'da da gördüğünüz gibi yine birkaç saniye bekleme durumu söz konusu. Tabii ki altı gigabayt RAM'i mevcut. iOS cihazlarda üç gigabayt RAM olmasına rağmen ortalama olarak konuşuyorum. Onlarda bu denli çökme işlemleri olmayabiliyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Da şöyle tekrar açayım. Evet. Yani bir saniye kadar bekledikten sonra sayfayı karşınıza getiriyor arkadaşlar. Ama tabii ki fiyatına göre hiçbir sorun teşkil etmez. Arayüz gerçekten akıcı. Şöyle ekranını da tam açalım ışığını. Oyun performansına bakalım. Bakalım şarj durumu ne olacak? Şu an yüzde seksen beşte. Şöyle göstereyim size ben. yüzde seksen beşteyiz. Şuradan bir Call of Duty yapalım. Game Turbo özelliği gerçekten benim çok hoşuma gitti. Keşke iOS'larda da bu özellik olsa. Oyun oynarken hiç oyundan çıkmadan burada WhatsApp, Facebook tarayıcıyı açıp istediğiniz işlemi direkt ön plana alarak, arka planda da oyun açık kalarak tüm yazışmalarınızı, tüm bildirimlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz.
seksen beşti görüyorsunuz abi. seksen dört. beş dakika, yani bir el oynadık, dolu dolu bir maç attık ve yüzde bir şarjımız gitti. Ekran parlaklığımız yarının bir tık üzerinde, yüzde elli beş oranında bir ekran parlaklığımız mevcuttu. Arka planda yine e, şebekemiz açık, uçak modunda değil, Wi-Fi'den bağlıydık bu esnada. Oyunlarımız da tamamen orta grafik seviyesindeydi. F P S oyunlarında zaten öyle ahım şahım bir yüksek seviyede oynamaya gerek yok. Ortada gayet akıcı, gayet stabil. Herhangi bir ısınma da yok. Cayır cayır yanmıyor. Tabii ki beş dakika o kadar da uzun bir süre değil ama bir maçımızı dolu dolu attık ve yüzde bir şarj oranımıza düşüm sağladık. Sıfırdan yüze ne kadar bir sürede tamamen doluyor kutu içerisinden çıkan adaptör ve kabloyla, ona yakından bakalım ve bize yüzde yüzden yüzde bire ne kadar saatlik bir kullanım süresi sağlıyor, buna da bir göz atalım. Telefonumuzu yakından bir değerlendirecek olursak üç bin liraya göre arkadaşlar muazzam. Yani şu telefon eğer cebinizde varsa hemen bir telefon alacaksanız alabilirsiniz ama tabii ki dediğim gibi birkaç kriter var. iki yıl distribütör garantili vesaire değil. Çünkü fiyatı o zaman da beş bin lira bantlarına çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aklınıza takılan soru varsa bu konu hakkında yorumlar kısmına da belirtin. Elimizden geldiğince açıklama yaparız. İşte üç bin liraya nasıl aldın, ne yaptın, nasıl oluyor, nasıl oluyor, bu işler nasıl bitiyor gibi gibi gibi. Oyunlarda herhangi bir donma takılma yok. Biz bu performans içerisinde Call of Duty Mobile'ı ele aldık. Bir el maç attık. Tamamen dolu dolu bir beş altı dakikalık maç yaptık. Telefonda öyle ahım şahım bir ısınma yok. Ölçemedim. Keşke ölçebilseydik size. Sadece yüzde birlik bir bataryasından bize performans götürdü. seksen beşten seksen dörde düştü. Siz de az önce gördünüz. Gayet akıcı.
Gayet stabil. Arayüzünde herhangi bir sıkıntı yok. Sürekli arayüzde güncelleme ve güvenlik açıklarını kapatmaya yönelik Xiaomi bu taraftan da güzel işlemler yapabiliyor. Buradan da Xiaomi'nin ekibini takdir ediyorum. Telefon görünüş olarak çok hoş. Bizdeki Aura Green olarak geçiyordu. Aura yeşili mi neyse artık. Gayet hoş, güzel, böyle her açıdan renk değiştirebilen, ortamın ışığına göre de farklı yeşil tonlarına bürünebilen bir renk. Arka yüzey fazlasıyla parmak izi bırakıyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yan tarafı da alüminyumla kaplanmış. Diğer sınıfındaki cihazlara göre biraz ağır arkadaşlar. Bilginiz olsun. iki yüz on gramlık bir ağırlık söz konusu. Gerçekten de biraz ağır ama tabii ki bu durum bizi öyle ay aman ağırlıktan tutamıyoruz gibi bir durum söz konusu değil. Gayet yerinde bir ağırlığı da olduğunu söyleyebilirim. Telefon ekran gövde olsun, görüntü olarak olsun gerçekten çağımızın tüm isteklerini içerisinde barındırıyor. Gayet modern ve güzel bir e, görüntüye sahip cihazımız. Uzun süre, birkaç yıl boyunca sorunsuz bir şekilde bu cihazı kullanacaktır. Siz deyin iki sene, ben diyeyim üç sene. dördü zorlar mı? Tabii ki burada güncelleme ve Android tarafındaki güncelleme hususları asıl buna etmen sağlayacak cinsten. Çünkü yazılım desteği telefon için olmazsa olmazlardan birisi. Android tarafında bu güncelleme nasıl olur? Yeni sürümler gelir mi? Android on geleceği söyleniyor. Alacak mı, almayacak mı? on biri alır mı, almaz mı? Burada aslında uzun ömürlülüğü cihazdan ziyade içerisindeki işletim sistemi de sağlıyor arkadaşlar. Ama ben tahmin ediyorum ki iki yıl, üç yıl, hatta dört sene sorunsuz kullanabileceğiniz telefonlardan bir tanesi olacaktır Xiaomi Mi Note on arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de bunun Pro versiyonu var. Pro'dan farkı onda sekiz gigabayt RAM var, iki yüz elli altı gigabayt depolama mevcut arkadaşlar. Bir de kamera kısımlarındaki lenslerde ufak tefek değişiklik var. Geri kalan tüm özellik aynı. Arada da bin liraya yakın bir fiyat farkı mevcut. Bana soracak olursanız verilir mi? Ben olsam o bin liralık fiyat farkını kesinlikle vermem. altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir kullanım, eğer çok yoğun içerik üretmiyorsunuz, çok yoğun bir arşiviniz yoksa kesinlikle vermeye değmez arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak sizlere belirteyim. Bir sonraki video tamamen Xiaomi'nin Mi Note on'un kamera performansıyla alakalı olacak. Tüm lensleriyle güzel fotoğraf çekeceğiz. beş x optik, elli x yakınlaştırma, efendim optik imaj sabitleme olsun, video kaydı olsun, dört K, bin seksen p, yüz sekiz megapiksellik fotoğraf ile çekeceğiz. Makro lens, tüm kamera detaylarını ele alabileceğimiz çok geniş bir video olacak arkadaşlar. Kesinlikle takipte kalın. Kanalı takip edip aşağılara aklınıza takılanları yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.